Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya bir bilinmeyene doğru ilerliyor. Almanya büyük bir pişmanlık içerisinde ve atmış olduğu adımlardan geriye dönmek istiyor. Ancak Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail yakasını bırakmıyor. Rusya-Ukrayna savaşı Almanya'yı maalesef büyük bir bataklığın içerisine sürükledi. Şimdi Başbakan Olaf Scholz üstüne bir de hükümet kriziyle uğraşırken ülke bir bilinmeyene doğru sürüklenmeye devam ediyor. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Rusya-Ukrayna savaşının en büyük finansörü Almanya. Almanya'nın sağlamış olduğu ekonomik katkı ve askeri malzeme katkısı Amerika Birleşik Devletleri'ni geçmiş vaziyette. Bugünkü rakamlarla bu savaşın Almanya'ya maliyeti beş yüz milyar euro civarında. Bu rakamla sadece bitmiyor. Önümüzdeki yıllarda da bunun etkisi sürecek. Değerli izleyicilerimiz, Almanya bin dokuz yüz kırk beş yılından bugüne kadar sağlıklı bir ordu kurmadı. Kendisini Rusya'ya karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin ordusuyla korumaya çalıştı. Şu anda Almanya'da elli iki bin Amerika Birleşik Devletleri askeri bulunuyor. Bunun temel nedeni de Rusya korkusu. Rusya'nın Ukrayna'yı vurmasıyla birlikte işin rengi değişti. Almanya bu korkusunu bir kez daha gün yüzüne çıkardı ve gelinen noktada Amerika Birleşik Devletleri'nin adeta Avrupa'daki para bankası haline geldi. Değerli izleyicilerimiz, pandemi, pandeminin ardından da Rusya-Ukrayna savaşıyla Almanya büyük bir krizin içerisine sürüklendi. Mevcut şartlar içerisinde Almanya'da yaşayan herkes bu durumdan etkilendi. Özellikle de enerji konusunda Almanya'da ciddi sorunlar olduğunu söyleyebiliriz. Almanya'da şu anda enerji alarmı var. Çünkü Rusya-Ukrayna savaşının çıkmasıyla birlikte Rusya vanaları kapattı ve Almanya Rusya'dan almış olduğu doğalgazı kaybetti, petrolü kaybetti. Nereden aldı bu savaş boyunca? Arap ülkelerinden gemilerle, tankerlerle bu topraklara enerji getirildi. Doğalgaz, petrol getirildi. Ancak bunun sürdürülebilir bir durumu yok. Bu savaş sürdüğü sürece Almanya'nın iki yakası bir araya gelmeyecek. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'ne göbekten bağlı olduğu için geriye adım atmak istese de bunu tam anlamıyla başaramıyor. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Almanya Başbakanı Olaf Scholz Türkiye'ye bir ziyarette bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldi. Bu gezinin ve bu görüşmenin temel nedeni, perde arkasında konuşulanı, Almanya'nın ilişkilerini Türkiye üzerinden Rusya ile düzeltmek istemesi. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Rusya ile ilgili aracılık yapmasını istedi Scholz. Şöyle bakmak lazım Rusya açısından da, evet, Rusya da topraklarının bir kısmını kaybetti. Bu savaşın kazananı kim derseniz Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail. Almanya bunu anladı, anladı ama çok geç oldu. Parasını kaybetti, enerjisini kaybetti ve bunun yanı sıra üretimini etkileyen durumların içerisine düştü. Yani doğalgazı alamayınca, petrolü alamayınca bu ülkedeki üretim de daha pahalıya mal oldu. Bugün Almanya'daki otomotiv sektöründe çok büyük bir kriz var. Çinliler bir taraftan, evet, Avrupa pazarını ele geçirecekler. Bakın on yılı var Çinlilerin. Türkiye'de bir fabrika kuruyorlar biliyorsunuz. Temel nedeni Türkiye'de kurmalarının Avrupa'ya açılmak. Avrupa topraklarına, Avrupa ülkelerine Çin güvenmediği için Avrupa'da herhangi bir fabrika kurmuyor. Her kim ki Amerika Birleşik Devletleri ile aynı masaya oturursa er ya da geç bu işten zararlı çıkacaktır. Irak zararlı çıktı, ülkeyi parçaladılar. Suriye zararlı çıktı, ülkeyi parçaladılar. Ukrayna Amerika Birleşik Devletleri'ne güvendi. Şu anda yüz binlerce vatandaşını kaybetti. Ülke topraklarının yüzde yirmisini kaybetti. Eğer siz Amerika'yı kendinize dost bilirseniz, Almanya'ya söylüyorum bunu, eninde sonunda bunun bedelini size ödetecektir. Nitekim şu anda da Almanya ödüyor. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlık koltuğuna Trump oturacak, kazandı. Peki. Şimdi Trump ne yapacak biliyor musunuz? Bakın bu Amerika'nın, bu Almanya'nın çırpınışlarının falan hiçbir anlamı yok. Putin'i arayacak. Kendileri aralarında anlaşacaklar. Bu işten en büyük zararlı çıkan ülkelerden bir tanesi Almanya olacak. Trump bildiğiniz üzere daha önce şu açıklamayı yapmıştı. Bizim Avrupa'da bulunan askerlerimizin bedelini Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkeleri ödemek zorunda dedi. Resmen tehdit etti. Eğer bu parayı ödemezseniz ben askerlerimi çekerim, sizi Rusya ile baş başa bırakırım dedi. Şimdi her şey ortada. Almanya çok pişman. Kim Amerika ile iş tutarsa herkes çok pişman oluyor. Ancak iş işten geçmiş oluyor. Bakın, Almanya'nın yapmış olduğu bir diğer önemli yanlış, Amerika'nın boyunduruluğu altına girdiği için İsrail-Filistin savaşında Gazze'de şu anda bir katliam yapılıyor. Bunun yine en büyük finansörlerinden bir tanesi Almanya.
Evet arkadaşlar. Yani Almanya'nın dış politikasında bağımsız olduğunu söyleyemeyiz. Geçmişte Yahudilere Almanlar katliam yaptı, öldürdüler, canlı canlı fırınlara attılar. Şimdi İsrailliler Gazze'lilere aynısını yapıyor ama ne hikmetse Almanya İsrail'i destekliyor. Kan ve gözyaşına para veriyor, silah veriyor. Şimdi Avrupa'da yaşayan ya da Almanya'da yaşayan insanlar da bunun bedelini ödüyor. Nasıl mı ödüyorsunuz? Benzini daha pahalıya alıyorsun. Doğalgaz faturasını daha yüksek ödüyorsun. Elektrik faturasını daha yüksek ödüyorsun. Çarşıda, pazarda aldığın ürünler daha pahalı. Hayat pandemi sonrasında zaten pahalı olmuştu. Üstüne bir de Rusya-Ukrayna savaşının çıkmasıyla beraber Avrupa'da yaşam maliyetleri daha da arttı. beş yüz milyar euroyu Almanya emeklilerine verseydi, işverenlerine vergi indirimi yapsaydı, üretime bu parayı yatırsaydı on katını alacaktı. Ama ne yaptı? Gitti Ukrayna'ya verdi. Nasıl verdi? Amerika Birleşik Devletleri'nin talimatıyla. Kıymetli izleyicilerimiz, Amerika'da Trump yeni paralar isteyecek. Yani Almanya elini verdi, kolunu, bacağını, gövdesini kaptırmış vaziyette. Çok pişman ve Türkiye üzerinden Rusya ile barışmak istiyor. Barışabilir mi? Putin mevcut şartlar içerisinde savaşı durdurur mu? Bu da büyük bir soru işareti. bin dokuz yüz kırk beşten bugüne kadar sen ordunu geliştirmemişsin. Tamam, tankın, topun, tüfeğin var ama insan kaynağın yok, asker kaynağın yok. Bütün Avrupa Amerika'ya güvendi. Rusya-Ukrayna savaşı çıktı. Finlandiya ve İsveç ne yaptılar? Bizi NATO'ya alın dediler. Neden? Rusya korkusundan. Amerika Türkiye'ye bastırdı. Bunları veto etme dedi. Kabul et dedi. Ettirdi Türkiye'ye. Tehdit etti. Türkiye'de karşılığında ne aldı? Bilemiyoruz. Bana göre hiçbir şey almadı. İsveç'teki terör yandaşlarını Türkiye'ye göndereceklerdi. İsveç gönderecekti sözde. Gönderdiler mi? Hayır. Ne aldık karşılığında da siz Finlandiya'nın ve İsveç'in NATO üyeliğini onayladınız? Soru işareti bunların hepsi. Evet, bakalım zaman neyi gösterecek? Peki değerli izleyicilerimiz, siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak görüşlerinizi bizimle paylaşınız. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.